Evet, evet, bir psikopatlık daha görüyoruz galiba. Ben çok önemli bir şey sormak istiyorum ya. Ben gerçekten çok önemli bir şey konuşmak istiyorum şu an. <clears throat> Evet. Bu bu konuşmayı yapma ihtiyacı hissediyorum kendi üzerimde. Şimdi yaklaşık bir iki buçuk yıldır bu işi yapıyorum. Elimden çok sponsorlar, çok yayıncılar, çok yayıncıları büyüttüm. Çok yayıncılar arkamdan vurdu, vefasız çıktı. Onlara atlıyorum. O konular konuşulmayacak ve üzerine geçilmiş konular her neyse. Çok izleyici de gördüm. Çok izleyiciyle karşılaştım. Ama son zamanlarda inanılmaz bir psykolog akımı var. İnanılmaz psycho, psikopat, deli insanlar karşıma geliyor. Yani ben eğer yaptığım yayınlarda akıl veya ruh sağlığınızı bozacak herhangi bir etkende bulunuyorsam gerçekten söylüyorum arkadaşım. Change nokta org'da oxichampion akıl ve ruh sağlığımızı bozuyor diye bir şey yapın. Ben yayıncılığı bırakayım abi o zaman. Yani madem sizin akıl ve ruh sağlığınız bu derecede kötü, beni izlediğiniz zaman kendinizi kaybediyorsunuz. Balkona çıkıp tavuk gibi gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak deyip Snapchat atan adam mı dersin? Benim izleyici buluşmamda imzaladığım şeyi üzerine diş fırçası, diş macunu döküp fırçalayan, sonra bir de ağzımı yıkayan çocuk mu dersin? Abi ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Ne oluyor? Yani bak bir şey varsa anlatın bana. Bak o gün bir çocuk aradı beni, dedi ben dedi Ağrı'dayım dedi. İstanbul'dan geldim buraya dedi. Oturdum gecenin bir saati dinledim. Aha annem şahidim, yemin ediyorum ya.
Evet ya, o çocuk.
Lan Ağrı'dayım dedi. İstanbul'dan geldim buraya dedi. Ben dedi Kürt değilim diye beni düş- dışlıyorlar dedi. Bak Allah belamı versin. Annem burada şahidim bak.
Babası da mimarmış hatta.
Babam dedi mimar, ben dedi zengin çocuğuyum diye bir de Kürt değilim diye beni dışlıyorlar. Oxi çok depresyondayım bilmem. Abi derdiniz sıkıntınız varsa bakın. Eğitim, iş, ilişki, hayat, böyle ne bileyim şişmanlık, zayıflık, kassızlık, ne bileyim kısalık, büyüklük şeyiniz varsa derdinizi anlatın, ben yani yapayım ama ne olur ya. Ne olur bak olduğum yerde terledim, bak kolumun altına bak ya bak. Bak ya terledim, ne olur ya. Yalvarırım yapmayın ya. Gerçekten korkuyorum sizin için ya. Yapmayın rica ediyorum ya.